Trabzonspor maçında biz seninle maç öncesi yaklaşık iki saat yayın yaptık. Emre'yle de bir saat yayın yaptık.
Hı hı.
Trabzonspor maçının oynandığı gün Gedson Fernandes Galatasaray'da haberleri çıktı. Belirli yöneticiler, bazı yöneticiler maçtan sonra Gedson'u açıklayacağız. Bir buçuk yılına kiralık. Seninle yaptığımız yayında da dikkat, dikkat çekmiştim. Emre'yle yaptığım yayında. Yani bir buçuk yıl sözleşmesi kalan bir oyuncu da bir buçuk yıl kiralama nasıl olur dedim. Bir buçuk yıllık sözleşmesi var. Galatasaray Gedson Fernandes'i bir buçuk yılına kiraladı. Bu transferde Benfica kulübü bu sözleşmeyi ilk önce uzatacak. Bana gelen de bilgi o yöndeydi. Nitekim şu anda bu transferin gerçekleşmemesi hem rakam bazında hem sözleşme süre bazında hem ödeme bazında. Ya yine söylüyorum.
Şöyle bir haber okumuştum ben de. Dediğiniz doğru. Bu sezon bittikten sonra bonservis bedeli, zorunlu alma bir bonservis bedeli sekiz ya da sekiz buçuk milyon euro gibi bir rakam telaffuz edilmişti. Onu gelecek sezonun başında Benfica talep ediyor.
Mecburi koyuyor bunu ama bu, bu transferin bak şimdi ben de şimdi o zaman şunu söylerim işte.
Aynen. Çünkü bir buçuk sezon sonra Gedson serbest olacak.
Neden o zaman o transfer bitti derken bunu anlatmadınız?
Tabii.
Yani orada da iyi anlatılmadı. Trabzonspor maçı olası galibiyet işte önüne geçmek gün içinde Gedson Fernandes transferleri. Bugün de o gün bitti denilen transferin şu anda senin söylediğin şeyleri diyoruz. Yani mecburi satın almaya Galatasaray girmez. Giremez yani. sekiz milyon euro mecburi satın almaya Gedson Fernandes'i bir buçuk yıllık kiralayıp o sezon sonunda satın almaya koymaz. Hala Mustafa Muhammed'in bonservisi dört milyon dolar satın almayı bile daha e, yaklaşık bir sene sonra işleme koydular. O da biraz e, mecburiyetten oldu, zamanda olduğu için. Yani burada bakıyorsun, tekrar söylüyorum, Gomis otuz altı otuz yaşına geldi, otuz yedi yaşına geldi. İstediği rakam bir sezon iki milyon üç yüz bin euro. Emre'nin dediği gibi Galatasaray yönetiminin, e, mevcut yönetiminin, yönetim içindeki bazı isimlerin şu andaki rakam, kafasındaki rakamlar bir milyon euro. Arada korkunç bir fark var.
Hı hı.
Fransa'dan bir takım haberler geliyor. Fransa'da isteniyor. Türkiye'de bazı takımlarla ismi geçiyor.
Saint-Étienne adını duymuştum ben en son.
Şimdi Saint-Étienne adı evet doğru. Burada da yine İstanbul takımlarından da bazı takımlarla adı geçiyor. Ya Galatasaray transfer süreci bu şekilde bu kadar dillendirilmemeli. Sayın Başkan Gomis'le görüşüyoruz dedi. O anda mesela görüşüyoruz deyince herkes Gomis Galatasaray dedi. Gündemimizde olan bir oyuncu bizim şartlarımıza diyebilirdi mesela. O akşam hemen bir anda ana başlıkların içinde en tepesine o çıktı. Birçok soru cevapsız kalırken Gomis bir numaraya çıktı bir anda transferi. O yüzden yani burada baktığın zaman transferde e, bir takım yanlışlar yapılıyor. Transfer süreci şu anda altı Şubat, e, iki Şubat'ta son Avrupa'ya verilecek listeler. dört beş günlük süre kaldı. altı Şubat'ta Alanya maçı var. sekiz Şubat'ta bitiyor. Alanya maçında ben en az iki üç tane transfer olacağını düşünüyorum. Yerli, yabancı ama iki üç tane, üç tane bir defa transfer olacaktır. Bu isimler ne olur, nasıl olur bilmiyorum ama e, Galatasaray'da aslında baktığın zaman herkes transferi bekliyor ama transfer değil. Şu anda mevcut oyuncuların psikolojisini yukarıda tutmak lazım. Florya'da şu anda futbolcuların ruh hali çok kötü Güvenç Hocam. Galatasaray'ın teknik adamısınız şu anda. Ligde on beşinci sıradasınız. Son mağlubiyetine Trabzonspor. İyi oynarken mağlup olduğunuz bireysel hatalar. O Florya şu anda ya da işte Türk e, Telekom'da yapılan antrenman her gün orada üç beş yönetici olup futbolcularla beraber, Domenech Torrent'le beraber psikolojiyi yukarı çıkarmak lazım.
Transferler, kavgalar, gürültüler gidiyor.
Çok güzel. Şimdi sana hemen destek vereyim. Bak. Şimdi ben olsam kimseyi almam. Belki bir kişiyi alırım. Çak ne var? Muhammed Mustafa var, satmayacaksan. Halil'i saymıyorum üçüncü. İki tane.
Diagne biraz geç gelecek. Ondan da geç dönecek.
Ne? Yani <coughs> almam arkadaş bir maçı iki maç için. O zaman Muslera'nın yerinde de kaleci al. Şimdi bak. Yenen gollere bakıyoruz. Şimdi geçen sene Leipzig'in antrenörü var. Ben isim biliyorsun bilmiyorum fazla. Çok herkes methediyor. Şöyle antrenör böyle antrenör değil mi? Bunun kalecisi var ya. Bizim kaleci gibi Galatasaray kalecisi gibi ortaya top attı. Dedim ki daha bunun on fırın ekmek yemesi lazım. Oraya top attırılmaz. Yani göbeğe top atamazsın. Stoper bile orta sahaya oraya top atamaz. Bu antrenörün, kaleci antrenörünün veya antrenörün söylemesi, çalıştırması gereken bir şey. Bir kere orada fiyasko. Galatasaray kötü mü oynadı? Yok. Bana göre galibiyeti hak eden takımdı. Yapılan hatalara bak şimdi. Gomis, şey, e, Marco. Hep söylüyoruz. Saatli bomba şu. O, o günde maçtan evvel konuştuk hatta. E, Semih biliyor musun? Elini arkasına koymuştu falan. Bak dedik falan.
Beraberdik hatta bir yayında akşam.
elli, elli tane gol yiyor, yiyor bu yüzden el arkadan. Şimdi yenilen golde şurada Marco'yu görelim. Marco'yu göre, gösterebilir mi onu şeyi? E, Bakasetas'ın attığı golde.
Hemen onu vermeleri kolay değil Güvenç Hocam ama ayarlayabildiği zaman arkadaşlar verecek ekrana.
Değil mi? Neyse o geldiği zaman duralım, o orada duralım. Yani şeyde ya eli arkasına koymaktan dünya kadar gol yiyor. Bütün takımlar öyle.
Ama hocam böyle değil işte. O takımdaki o psikolojik aşağı çekimi olduğu için işte yani.
Ama sen bak. Bak şimdi.
Marcao'nun mesela son Avrupa'da Avrupa'daki sekiz maçın altı ya da yedisinde Avrupa'daki en iyi savunma oyuncusu seçildi hocam.
Bir şey var. Başarı.
Yani karmaya giren bir oyuncudan bahsediyorum.
Yani ya ama bak şeyler e, ayrıntılarda gizli derler başarı biliyor musun yani? Küçük şeyler bak. Kaleci göbeğe top atmasın. Bir. İki, Gomis elini arkaya bağlamasa bak şimdi. Gösterecek onu bir neyse onu gelince görürüz. Kaç, kaç tane gol oluyor öyle biliyor musun? Geçenlerde söylemiştim. Montero da elini arkasına bağladı. Şey e, Adana Demirspor maçında. Bak şurada bak bir ha bir, bir durduralım orada Marco'ya bak Allah aşkına böyle bir şey.
Sizin dediğiniz pozisyon geldi hocam ekrana.
El arkada bak. Ya eli arkasında tutmasa orada onu ya bir adım atsa top ayağına çarpacak arkadaş ya. Bunu ben burada dilim de tüy bitti ya. Bak şimdi bak el arkada bak. Yavaş yavaş oynat el arkada. Ya topa doğru git. Oynat oynat gelsin. Bak bak. Elin ar elin arkada oynayacaksın top.
O ilk pozisyonda uzaklaştıramayınca hocam orada dağıldı zaten.
Far dağılmıyor.
Dağıldı.
Ya ama kafada o yok ki zaten el arkada olunca bittin zaten. Öyle çökersin orada. Top neresinden geçti? Dibinden. Ya buna böyle yüzlerce gol yeniyor.
Ama burada niye biliyor musun hocam? Biraz da şimdi Galatasaray'da bu şey var. Elim açık olsa gelse penaltı verecek diyor.
Ama ben gösteriyorum burada nasıl duracağını.
Penaltı alacağım diyor.
Ya ben anlamadım ya.
İşte sizin dediğiniz pozisyonda eli açık olsa eline çarpsa penaltı çalacak korkusu da var futbolcular.
Eli açık, eli açık olmayacak ki. Söylüyorum ama on defa gösterdim kalktım ya. Ben kafayı yiyeceğim, delireceğim. Ya diyor dedim ki hatta orada bir dur Allah aşkına. Beni de dedim bir kişi seyretmiyorum arkadaş. Bir antrenör, futbolcu, başkan, yönetici bilmem ne arkadaş ya.
Ya bir tane gazeteci. Bunların bizim medya es geçiyor bak. Kalecinin göbeğe top atması. Tamam mı? Şu eli arkada. Bunları sahip şey yapmıyorlar. Artı bak bundan sonra ya şunu yapmasa ya şeyin Montero'nun ayağına çarptı, gol oldu Adana Demirspor maçında. Ya o kaç tane gol böyle. Geçen Semih yaptı böyle.
Hocam kalecinin de e, Fatih'in de o pozisyonda hani Tayland'ın önüne gelen top var ya.
Evet.
Ondan öncesini yayıncı kuruluşta tamamını vermiyor. Ben maçta aşağı yukarı bir dakikaya yakın top atacak adam arıyor. Bak kırk saniye garanti veriyorum.
Atmasın arkadaş, mecbur değilsin.
Bire doğru gidiyor.
Bak.
Al indi top. Geziniyor. Bir vur gitsin topa. En son ama acaba taktik mi?
Evet. E bak bu antrenörlerin hata.
Hoca mı acaba geriden oyunu kırmak istiyor? Geriden oyunu kırmak istiyorsan bu
Ya olmaz arkadaş, bir B planı olur
Tabii
şekilde bu kadroyla zor.
bak.
şöyle bir şey de olabilir. Bunu o zaman da konuşmuştuk.
B, ya,
Şimdi Galatasaray'da yapılan bazı yapılanmada kalecilerin özgüveninin ne kadar değerli olduğunu, bunu dönem dönem diğer büyük kulüplerde de çok fazla süre almayan oyuncular, bunu Avrupa'da da çok net görebiliyoruz. Yani orada Muslera olsaydı bir inisiyatif alıp oyunu farklı da kurabilirdi.
ya oraya bakın.
Yani orada
Galatasaray'da Galatasaray
Bakın.
farklı durumlarda devreye girebiliyor.
Şimdi oraya ön tarafa ortaya göbeğe top atılmaz. Bir, iki. Şimdi diyoruz ki altı numara e, lazım bilmem ne. Ya şimdi Tayland'la e, Berkan ikisi oynadı Marsilya maçında, orada oynadılar. Bana göre süper oynadılar. Dört tane ha gol yedin yemedin. Yani bir Marsilya gibi takımı dört tane atmışsın. Şimdi bu şeyin Tayland'ın bir kere duruşu yanlış. Kale arkası dönük top duramazsın arkadaş. Böyle bir şey yok. Bak bunlar çok ufak ayrıntı. Ya biz futbolcu kale arkası dönük durmaz. Sırtını şeylere verir. Bak Allah aşkına taç çizgisine vereceksin. Ya olmaz. Arkası dönük top alınır mı? Ya bunlar bak çok ufak.
Hocam işte diyorum ya psikolojik olarak orada zor bunlar.
Ya psikolojik falan yok. Ya yanlış duruş ya.
İnan bana.
Ya benim futbolcum olacak da burada arkası dönük duracak onu ya. Ya ben onu ne yaparım biliyor musun?
Hocam şu takıma şu takıma topu alabilmek kolay değil ya. Mesela kaleci diyorsun hocam.
Nasıl?
Hocam şu anda bir takım çalıştırıyorsunuz.
Hayır ya çok basit ya.
Hocam bir, tak bir takımı çalıştırıyorsunuz.
Yapmasa bak çok zor bir şey değil.
Üç tane kaleci aldınız. Birisi ultra çok iyi. İkincisi orta seviyede, diğeri de genç oyuncu. Üç tane kaleciniz var. Hepsi çok iyi. Ama kaleci antrenörünüz yok. Ne yaparsınız hocam bu kadar?
Fark etmiyor ben çok, Allah Allah ben antrenör çoban değilim ki. Kaleci antrenör onu söylemeyebilir. Kaleci antrenörü başka şey diyor.
Hocam Galatasaray'daki bu kötü kötü Galatasaray'ın performansında Galatasaray'ın kaleci antrenörünün gerçekten ciddi anlamda etkisi var.
Ben bakın. Ya tamam fark etmiyor. Ya burada kalecinin bir yani golü yerken bir şey mi uçmadı mı topu elinden mi kaçırdı falan.
Hocam biz Fatih'i eleştiriyoruz, İsmail Çipe'yi eleştiriyoruz. Önceki dönemdeki kalecileri eleştiriyoruz. O zaman burada başka bir yerde bir yanlış var. Sadece kalecilerin üzerinden de görmemek lazım.
Dediğiniz konu şurada çok önemli olabilir.